Herkese merhabalar, ben Deniz Hatice Kübra Tongar, aile danışmanı ve yazarım. Sevgili İnegöllüler, sizin nezdinizde aslında şu an Türkiye'nin neresinden, hangi köşelerinden izleniyorsak hepinize, bizi izleyen herkese sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Önemli bir konuyla karşınızdayım. Önemli bir konudan bahsetmek ve inşallah bu konuyu zihnimizde daha olumlu, daha iyi, daha yönetilebilir bir yere koyabilmek için bugün sizlerle endişeyi konuşalım istiyorum. Zira içinden geçtiğimiz süreçte her birimizin endişe seviyesi biraz da olsa arttı. Kişiden kişiye değişmekle birlikte kimilerimiz daha endişeli, belki uykularımızı kaçıracak endişe düzeyine çıktık. Kimilerimiz belki daha yönetebilir bir seviyede tutuyoruz ama iştahımızın ve uykumuzun en başında bu iki başlığın etkilendiğini görebiliyoruz endişe ve strese bağlı olarak. Hiç endişe yaşamıyorum diyenimiz pek yoktur diye düşünüyorum. Çünkü minimal düzeyde de olsa hepimizin hayatında stres seviyesini yükselten ve endişe katsayısını arttıran bir sürecin içinden geçiyoruz. Peki endişe hissedilmesi kötü bir ruh hali midir? Ne zaman sıkıntılı olur ve nasıl yönetilir? Biraz bununla ilgili konuşalım istiyorum. Aslında endişe, kaygı ve stres gibi ruhsal durumlarımız her biri bizi hayatta tutmak için var. Çünkü bu sürecin dışına şöyle birazcık çıkacak olursak normal hayatın içerisinde bir otoyoldan geçeceğiniz zaman eğer bir arabanın size yaklaşma sesini duyduğunuz an vücudunuzda stres mekanizması harekete geçmez, gerekli hormonal salınımları yapmaz, o endişe ve kaygı durumunu yani teyakkuz durumunu aktive etmezse arabanın size çarpması işten bile değildir. Dolayısıyla hayatın içerisinde korktuğumuz, endişe duyduğumuz, strese girdiğimiz, kaygı yaşadığımız tüm ruh hallerini ortaya çıkaran, tetikleyen mekanizma bizi hayatta tutmak için, varlığımızı devam ettirebilmemiz için olmazsa olmaz bir mekanizma. Aslında süreç içerisinde yaşadığımız bu endişe ve kaygı ve stres üçlüsü de yine bizi hayatta tutmak için var. Eğer biz aman endişelenecek hiçbir şey yok canım, hiç endişeye ne gerek var ki yani gibi rahat bir tavır sergilersek, belki işte sosyal mesafe dediğimiz, sosyal izolasyon dediğimiz, işte ihtiyacı olmayanların gerçekten ihtiyaç duymadıkça dışarı çıkmaması hali ya da çalışmaya hali hazırda devam etmek zorunda olanlarımızın kendini korumak için maske, eldiven kullanması, iş yerinde o mesafeye dikkat ediyor olması hali uyguladığımız bir şey olmayacaktı. Aman endişelenmeyelim, ne gerek var endişeye dediğimiz noktada bütün bu aslında olmazsa olmaz kuralları, bizi hayatta tutmak adına var olması gereken bu kuralları da belki o kadar önemsemeyecektik. Şu an bu kuralları önemsiyorsak, haftalardır evden çıkmıyorsak, çok ihtiyaç duymadıkça çıkmıyorsak, haftalardır işte çoluğumuzu, çocuğumuzu, aile büyüklerimizi, arkadaşlarımızı koruyabilmek adına o sosyal mesafeye dikkat ettiğimiz bir iletişim süreci inşa ediyorsak aslında bunu endişeli ruh halimize borçluyuz.
Bir şey olmasından endişe ettiğimiz için bir şey olmaması adına yapılması gerekenleri yapıyoruz. Dolayısıyla fark ettiğiniz üzere endişe bizi düşman olan, bizi kötü etkileyecek ya da bizim çıkarımızı korumak yerine bize kötü bir şey olması için var olan bir duygu durumu, bir ruh hali değil. Tam aksine bizim dostumuz, bizi hayatta tutmak için var, bizi tehlikelerden koruyabilmek için var. Bu süreçte de bizi aynı bir dostun yapacağı gibi tehlikelerden koruma sürecimize destek oluyor. Bu bilincimize katkı sağlıyor. Endişe dışta bir düşman olarak algılandığı ve olması gerekenden fazla boyutlarda hayatımızda var olduğu zaman belki zarar verici etkisini ortaya koymaya başlıyor. Bu zararın en büyük sebebi de salgılanan kortizol hormonu aslında. Stres hormonu diye bilinen kortizol hormonunun fazlaca salgılanıyor olması vücudumuzda pek çok sistemin, pek çok organın zaman içerisinde tahribata uğramasına, bilişsel düzeyimizin sıkıntılı hale gelmesine ve dolayısıyla daha öfkeli, daha tahammülsüz, daha yorgun, daha bitkin, daha enerjisiz olmamıza süreç içerisinde neden olabiliyor. Bu yüzden endişe her ne kadar bizim dostumuz olsa da bu dostluğu kararında yürütmek, yani süreci yönetmek bizler için çok çok önemli. Peki var olan endişemizi nasıl yöneteceğiz? Birincisi, şu günlerde hani endişeli olduğumuzu hissettiğimiz sürecin adını koyabiliyor olmak önemli. Her zaman duyguları bir belirsizlik halinden çıkartıp belirli, müşahhas bir hale, somut bir hale getirdiğimizde aslında bazen fark ediyoruz ki öyle çok büyük bir şey değil. Mesela bazen herhangi bir konuda bir üzüntü yaşıyor olabiliriz ve o üzüntüyü yaşarken sanki üzüntü hayatımızın her alanına sirayet etmiş, her konuda mutsuzmuşuz gibi hissetmemize neden olabilir. Ne zaman ki ben şu an çocuklarımla birlikteyken çok mutluyum aslında, üzgün değilim, onlar bana iyi geliyor. Şurada oturup kitabımı okurken de mutsuz değilim. Çünkü kitap okuma eylemi de bana iyi geliyor. Ben nerede mutsuzum? Ben eşimle ilişkimde mutsuzum gibi mutsuzluğumun, beni üzen şeyin müşahhas hale getirilip tek bir alanda sınırlandırılmış olması aslında o süren mutluluğu da önleyici ve mutsuzluğumuzun, o üzüntü halinin nereyle sınırlı olduğunu zihnimize hatırlatıcı bir etki oluşturuyor. Endişe için de öyle. Mesela bugün oturup düşünebiliriz. Ya kendimi kaygılı ve endişeli hissediyorum ama neye dair hissediyorum? Bunu bütün günüme yaymaya gerek var mı? Hayır, ben en çok mesela diyelim ki akşamleyin oturup haberlerde günlük vaka sayısını, kaybettiğimiz canları ya da sürecin nasıl gittiğini izlerken kendimi daha endişeli ve kaygılı hissediyorum.
O zaman akşam 7'den 7.30'a kadar, yani bu haberleri izlediğim sürece endişeli olma hakkı tanıyorum kendime. Tamam, günde yarım saat bu alanda endişeli olacağım. Sonra haberler bittiğinde ve televizyonu kapattığımda endişe artık geçecek ve farklı duygu yelpazemi. Çünkü benim ruh dünyamda tek bir duygu, tek bir ruh hali yok ki. O kadar çeşitli yaratmış ki Allahu Teala. Bizler de her bir duygu durumundan, her bir ruh halinden bir diğerine geçebilme becerisine sahip olarak yaratılmışız insanlar olarak. Dolayısıyla tamam, 7-7.30 arası kendime endişeli olma alanı tanıyorum. Çünkü endişe de gerekli bir duygu. Evet, günlük bilgileri almalıyım ki kendimi bu konuda hani ben neredeyim, yeterince önlem alıyor muyum ya da bu sürece nasıl katkı sağlayabilirim, bunu bilmem lazım. O yüzden o bilgileri aldığımda biraz endişeli ya da stresli hissetmem de normal. Ama bu sürecin dışındaki zamanlarda çocuklarımla birlikteyken, eşimle birlikteyken, kendim günlük işlerimi yapıyorken kaygılı ve stresli olmama gerek yok. Bu benim günlük rutinim, bu benim mutlu olduğum, keyifli olduğum alanlar diye zihnimize endişeli olabileceği zaman konusunda bir geri bildirim verebiliriz aslında. Zihnimizi bu konuda yönetebiliriz. Bununla birlikte eğer bu tek başına size yardımcı olmadıysa ve kendinizi hala endişeli hissediyorsanız endişeleri yazmak, sağaltmak anlamında çok güzel bir terapötik etki sağlar. Oturup yazabilirsiniz bir kağıda alıp işte pandemi sürecinde şöyle şöyle olmasından endişeliyim, sonucun şuraya gitmesinden endişeliyim, böyle olabileceğini düşünüyorum, böyle olursa şu olabilecek, seyredebilecek süreçlerden endişeliyim gibi artık sizi endişelendiren, kaygılandıran şeyler neyse bunları yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra bu kağıdı okuyup, sesli bir şekilde okuyup, güzelce buruşturup çöp kutusuna atabilirsiniz ve böylece endişelerinizi büyük oranda üzerinizden atmış olursunuz. Bazen kağıdı yakıp küllerini camdan dışarıya savurma tekniği de insanlara iyi gelir. Çünkü böylece bütün duygu ağırlığınızı aslında o kağıtta aktarmış ve orada onun yanıp kül olmasıyla birlikte adeta o duygulardan arınıyormuşçasına bir etkiyle kendinizi daha iyi hissetmenize yol açabilir. Ya da kağıdı suyun içine koyup o kağıdın suyun içinde dağılışını izlemek yine size demek ki söylediğim tekniklerle birlikte iyi gelebilecektir ve aslında içimizde biriktirdiklerimizi, belki dile dökemediğimiz, belki sürekli kendi iç sesimizle birlikte adeta bir kavanoz gibi içimizi sürekli doldurduğumuz süreçleri dışarıya aktararak yazma yoluyla hayatımızdan bir şekilde ruh dünyamızdan o ağırlığı atmış olabiliriz. Bir de insanın aslında bebeklik döneminde aklına bir şey takıldığında, üzüldüğünde dikkatini başka yöne çekip çocuklarımızı oyalamamız gibi bir noktadaki odağımızı dağıtıyor olmak da endişe ve kaygı seviyesini azaltan bir etki oluşturur. Bu üstünü örtmek demek değildir ama Tek başına ilgi ve odağımızı tek konu üzerine yoğunlaştırdığımızda ve zihnimizde sürekli bunu çevirdiğimizde, düşündüğümüzde takdir edersiniz ki o konu olduğundan daha büyükmüş gibi bedenimizde ve zihnimizde karşılık bulur. Etkilerini o şekilde yaşamaya başlarız. Dolayısıyla eğer zihninizde sürekli tekrar eden düşünceler, sürekli aynen saplanmış oraya bir kıymık gibi canınızı acıtan duygular olduğunu hissediyorsanız ve fark ediyorsanız zihninizi başka yöne çekerek, kendinize başka meşgaleler bulup içine gerçekten girebileceğiniz, dalabileceğiniz güzel hobiler, güzel el işleri, güzel mutfak işleri ya da evde yapabileceğiniz çocuklarınızla ya da kendinizle farklı alanlar üreterek böylece zihnin tek bir noktaya odaklanması halinden de kendinizi çıkarmış ve arındırmış olabilirsiniz. Bütün bu teknikler endişe seviyemizi hiçe değil, olması gereken noktaya getirmek içindir. Çünkü söyleşimizin başında da belirttiğimiz gibi endişe olması gereken, bizim hayatta kalmamızı sağlayan, bizim varlığımızı devam ettirmemize yardımcı olan bir dosttur. Hele ki şu süreçlerde hiç olmaması gibi bir şey pek mümkün değil. Hayatımızda olmasının normal olduğunu kabul ederek duygularımızla, ruh hallerimizle barışık olarak endişeyi yönetme sürecine belki biraz katkı sağlayarak inşallah hepimiz sağlıklı bir şekilde bu süreci atlatmış olacağız. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.